Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Lost Ark'ta kart rehberiyle karşınızdayım. Bugün sizlere hangi kart setini kullanmalısınız, oyunun en iyi kart seti nedir, bu kart setindeki kartları nereden bulabilirsiniz ve kartlar hakkında kısaca bilgi anlatacağım. Şimdi çok hızlı bir şekilde Alt C tuşumuza basıyoruz. Roster, kart katalog, Alt C'den de bu sekmeye ulaşabilirsiniz. Buraya geldikten sonra bizim kart setlerimiz ve kullandığımız kartlar burada bu şekilde gözükür. Yukarıda görmüş olduğunuz üzere 3 farklı sekmemiz var. Equip, Books ve Enhance diye bir sekmeler bulunuyor. Equip'ten başlamak gerekirse sizin tamamlamış olduğunuz veya tamamlamadığınız tüm setler burada gözükür oyundaki. Buna ayrıyetten siz setin yanındaki set effect details'a gelerek bu setin size ne verdiğini, ne kazandırdığını görebilirsiniz. Mesela burada ne diyor? Eğer ki bu setten iki parça kullanırsam Elemental Damage Reduction %2 verecekmiş bana. 4 set kullanırsam bir %2 daha, 6 set kullanırsam bir %2 daha. Bunun yanı sıra 6 set taktıktan sonra da parantez içinde bakın bazılarında 12 piece Awakening veya 30 set Awakening diye şeyler de yazar. Peki bunlar ne? Bunlar da sizin kartları taktıktan sonra kartlara bastığınız level başına artı bir eklenmesi oluyor. Yani biz şu anda 6 tane taktık değil mi kart? Burada bakın kartlarımızın altında gri gri tüpler bulunuyor. Siz bu tüplerden bir tane doldurursanız eğer ki bu 7'ye çıkıyor. Yani bir kart daha takmış gibi düşünebilirsiniz kendinize. Bu tüplere her bastığınız level başına siz artı 1 artı 1 bu şekilde ilerliyorsunuz. Yani totalde 5, 10, 15, 20, 25 ve 30. Bunların hepsini eğer ki ben 30 seviyeye çıkartabilirsem ben 6 setin 30 piece Awakening özelliğini de kazanmış olurum. Erken oyunda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Benim kullandığım seti kullanabilirsiniz. %15 bir Elemental Damage Reduction kazanabilirsiniz. Buna ayrıyeten bir setin tüm parçalarını kullanmanıza da gerek yok. Yani atıyorum 2 set bundan kullanabilirsiniz. 2 set bundan kullanabilirsiniz. Veya 2 set de bundan bu şekilde kullanabilirsiniz. Totalde 3 farklı özellik açabilirsiniz. Yukarıdan save bastıktan sonra bu özelliklerin benim yanımda gözükecektir. Veya aynı şekilde işte yarı yarıya da yapabilirsiniz. Hani 4 set bir parçadan, 2 set bir parçadan. Siz bunu kendinize uygun olan statlara göre ayarlarsınız. Şimdi burada ikinci bir sekmemiz olan Books kısmına geldiğiniz zaman da tamamlamış olduğunuz setleri görebilirsiniz burada. Bu sayfanın yukarıdaki Equip'ten farkı ne diye soracak olursanız da burada bakın All yazan bir yerimiz var. Buraya tıklayarak Only Completed Sets'e tıklıyoruz. Bakın burada benim tamamlamış olduğum setler var. Mesela bu set. Ben bu seti tamamlamışım ve tamamladığım için bana Physical Defense artı 4, Magical Defense artı 4 gelmiş. Burada zaten statları yanında da görebilirsiniz. Ben eğer ki bu setin kartlarını level atlatarak totalde 8 seviye yapabilirsem bu sette bana bu türe karşı bonus hasar sağlayacak. Eğer ki 16 level basabilirsem bu sete Bana %7 daha sağlayacak. Eğer ki 20 basabilirsem de bana bir %7 daha sağlayacak buradan. Yani kartı illaki takmanıza da gerek yok. Pasif özellikler de kartlardan kazanabiliyorsunuz. Koleksiyonu toplayıp ve bu koleksiyona level basarak. Son olarak da yukarıdaki Enhance'e geldiğimiz zaman da sizin buradaki tüm kartlarınız bu şekilde burada gözükür. Burada görmüş olduğunuz tüm kartlar hani eşsizdir. Yani aynısından bir tane daha göremezsiniz burada. Sadece topladığınız, hani mesela daha önceden bir kart buldunuz ve o kartın üstüne aynı kartı bir kez daha okursanız burada +1 diye bir simge çıkar. Yani benim bu karttan bir tane daha bulmuş olduğumu söylüyor bana. Buradaki +2 de benim bu karttan iki tane daha fazladan bulmuş olduğumu gösteriyor. Yine aynı şekilde +1 bir tane daha fazla bulmuşum, bir tane daha fazla bulmuşum. Bu şekilde anlayabilirsiniz hangi karttan kaç tane bulduğunuzu. Şimdi sıra bir kartı level basmaya geldi. Karta nasıl level basıyorsunuz? Enhance sekmesine geldikten sonra kartı sağ klikliyorsunuz. Ve sağ klik attığınız karta sizin XP basmanız gerekiyor. XP nasıl basılıyor bakın. Burada Card Exp Enhancement Points diye bir yer var yukarıda. Sizin buradaki pointiniz bu XP'yi basmanıza yarıyor. Bu XP'yi de sizde bulunan kartları okuyarak, işte atıyorum Chaos Dungeon'dandır, Abyssal Dungeon'dandır vesaire, oradan düşürdüğünüz işte XP kartlarını basarak elde edebiliyorsunuz bu XP'yi. XP'yi basarken dediğim gibi yukarıdaki XP'den bir de buna ek olarak da belirli miktarda bir silver alır sizden. Siz bu silver ve XP bastıktan sonra da kartınız tam olarak level atlamaz. Artı 1'e basmaya uygun hale gelir. Yani aynı bildiğiniz gear'ınıza honing yapma gibi düşünebilirsiniz bunu. Hatta örnek olarak göstermek gerekirse eğer ki, bakın ben de şu anda bu karttan artı 5 tane daha var ekstra olarak. Siz bir kartı fullleyebilmek için sizde bir tane kendisinden olacak ve artı 15 tane de kopyasından olması gerekecek. Bu kadar kartı topladıktan ve gerekli XP ile Silver'ı da verdikten sonra bir kartı max seviyeye siz çıkartabilirsiniz. Şimdi bakın ben bunu fullledim. Tabii ki rarity'sine göre de istediği Silver ve XP de azalacaktır. Onu söylemem zaten gerek yok. Enhance'a tıkladıktan sonra burada bir Awakening yaptım mesela kartımı. Daha doğrusu yapmadım, şu anda yapacağım bakın. Bana diyor ki sen bu kartın altındaki bir tüpü doldurabilmek için bana aynı karttan bir tane daha getir kardeşim diyor. Ben de bunu Awakening yapıyorum ve şu anda olmuş oluyor. Bu kadar basit. Sizinle beraber ilk kart Awakening'i de yapmış oldum bu şekilde. Şimdi ben tekrardan gelip bunu bir daha fullüyorum. Benim ikinci tüpe geçmem için benden iki tane istiyor bu sefer. Yani siz ilk tüpte bir tane kopya, ikinci tüpte iki tane kopya, üçüncü tüpte 3 tane, 4 tane, 5 tane diyerekten bu sayı artıyor. Bir de ben size bir tavsiye vereyim. Oyunun en iyi kart deck'i nedir? Bu kart deck'i nereden bulabilirsiniz? Burada aşağıda bakın Lostwind Cliff diye bir setimiz var bizim. 6 set takıp bu seti 12 piece Awakening yaparsanız %7 crit rate kazanırsınız. Bu %7 crit rate gerçekten çok Önemli oranda bir raid sayısı. Genellikle DPS karakterlerinin hepsi, hatta genellikle demeyeyim, DPS karakterlerinin hepsi bu seti kullanırlar. Oyundaki en iyi DPS kart setidir bu. Yine ayrıyeten tank için bir set isterseniz de buradaki seti kullanabilirsiniz. Bu set sizin 3 set kullanıp Awakening 15 yaptıktan sonra size %30 oranında Physical ve Magical Defense verecektir. Bu da tanklar için güzel bir settir. 3 set bir parça kullandıktan sonra bunu yapabiliyorsunuz. Buna ek olarak da 2 set parça buradan bunu da takabilirsiniz. Ayrıyeten Berserker Mayhem build'de oynayanlar için bu seti de öneririm. Gerçekten güzel bir settir. Siz %50 canın veya daha az altında bir HP'ye sahipseniz yaratıklardan %12 daha az damage yiyorsunuz ki bunları Awakening yaptıkça bunun yüzdeliği de artıyor. Yani mesela 9 piece Awakening'de %16 daha az damage yiyorsunuz. Fakat ben yine de DPS setini öneririm. Bunu söyleyeyim, aklınızda bulunsun. Oyunun dediğim gibi en iyi deck'i budur. Bence bunu yapın derim size. Şimdi gelelim kartların nereden düştüklerine. Kartların düşme yerlerini sayacak olursak başta Armen'le başlamak istiyorum. Armen kartımız bizim Awakening 2 skill görevimizin sonunda bize hediye olarak verilir. Yani bu kartı çok basit bir şekilde sadece görev yaparak elde edebilirsiniz, Legendary olmasına rağmen. Buna ayrıyetten tabii ki kart kutularından da düşebilir ve yine ayrıyetten Abyssal Dungeon'lardan şansa düşürebilirsiniz. Seria kartına gelecek olursak da West Luterra'yı %30 kadarını tamamlayarak elde edebiliyorsunuz. Buna ek olarak yine Traveler gemilerinde satın da alabiliyorsunuz. Traveler gemisi ne diye soracak olursanız da hani bu limanlarda gemiler bulunuyor ya mavi mavi simgeli. Onlara giderek Traveler gemisine tıklıyorsunuz ve şansınıza bu kartı satan olursa alabiliyorsunuz. Solas kartına gelecek olursak da East Luterra'da bu kartı elde edebiliyorsunuz. Storyline yani main görevlerden ilerleyerek yanlış hatırlamıyorsam 35. seviyede geliyordu bu kart. Kakul Saydon diye bir tane boss kesmeniz gerekiyor. Bu boss'u kestikten sonra bu kartı da elde edebiliyorsunuz. Bu karttan daha fazla elde etmek isterseniz kart kutularından yine bolca çıkartabiliyorsunuz. Fakat alt karakter açıp bunun görevini tekrar yaparak yine elde edebilirsiniz. King Train'e gelecek olursak da şimdi ben mesela bu seri kartını atladım bunu fakat hani bunu tahmin edebilirsiniz zaten. Kart kutularının hepsinden düşebiliyor bu kartlar. Onu söylemeyeceğim artık. Kart kutularından farklı bir şekilde nasıl alırsınız onları anlatacağım sadece. King Train'i siz Luterra Castle'a giderek oradaki Train NPC'sinin Friendship'ini yükselterek Trusted seviyesi yaparak bu kartı elde edebiliyorsunuz. Ondan ödül olarak alabiliyorsunuz. Veya bunu Abyssal Dungeon'larda şansa yine aynı şekilde düşürebiliyorsunuz. Carmine'e gelecek olursak yine aynı şekilde Abyssal Dungeon'larda düşebiliyor. Fakat bunun elde etmenin yine spesifik bir yolu da var. Siz eğer ki 100 adet Chaos Gate tamamlarsanız, Chaos Gate'den kastım hani şu yukarıda zamanlı kronometre olan yer var ya, yani orada bazen böyle günlük yerler çıkıyor, böyle portallara giriyorsunuz, boss kesiyorsunuz. İşte tam olarak oralardan alabiliyorsunuz bu kartı. Totalde 100 kere dönerek bu kartı elde edebiliyorsunuz. Son olarak da Delaney Armen'e geldik. Bunu da yine aynı şekilde hani söylemeyeceğim dedim ama kart kutularından düşürebiliyorsunuz. Ben de hatta o şekilde çıkarmıştım bunu şansa. Ve buna ek olarak da bence alınması en zor kartlardan bir tanesi olabilir Bu. Çünkü 10 tane bölgeyi, yani N tuşunuza bastıktan sonraki burada görmüş olduğunuz yüzdelik oranları %100 yaparsanız 10 bölgede bu kartı almaya hak kazanıyorsunuz. Dediğim gibi oyundaki en zor alınan kartlardan bir tanesidir. Şansınız varsa büyük ihtimalle kutulardan çıkartabilirsiniz. Ama tabii ki de hani 10 tane bölge tamamlamanıza da %100 gerek yok. Aynı şekilde Abyssal Dungeon'lardan şansla da yine düşebiliyor bu kart. Son olarak bir de kart kutularını nasıl elde edersiniz ondan bahsedeyim. Yine her videomda bahsettiğim üzere Welcome Challenge'lar var. Buradaki Welcome Challenge'ların çoğu görevi size zaten kart deck veriyor. Mesela şöyle baştan başlayalım bakın. Bakın burada 10 tane vermiş. Biraz daha indikten sonra bakın bir 10 tane daha vermiş. Yine aynı şekilde aşağı iniyorum, bakın bir 15 tane daha vermiş. Bu şekilde gidiyor. Diğer sekmelerde de vardır büyük ihtimalle. Tabii ki sadece Welcome Challenge'da da değil. Biz map'e geldikten sonra burada World Map'e tıklıyoruz. Phaeton'un hemen sağındaki dikdörtgen alanı tıkladığımızda bakın burada bizim Fermata diye bir gemimiz var. Buradaki gemide NPC'den haftalık olarak 7 tane kart kutusu alabiliyorsunuz. İçinden yeşille Legendary arası şansınıza ne çıkarsa kart çıkabiliyor. Yine aynı şekilde World Map'e geldikten sonra Northvern'ın hemen sağındaki yere yine tıklıyoruz. Ve burada bir tane daha gemimiz var bizim, Phaeto diye. Aynı şekilde buradan da alabiliyorsunuz. Yani siz haftalık olarak totalde 7 buradan, 7 de diğer gemiden 14 tane Legendary veya Uncommon arası kart çıkan kutu alabiliyorsunuz. Tanesi 2K olması gerekiyordu. 2K Pirate Coin'i alabiliyorsunuz. Pirate Coin nasıl kasarım diyorsanız yine aynı şekilde Welcome Challenge'dan kasabilirsiniz. Veya size şöyle göstermem gerekirse Storage'da şu kutulardan coinleri dönüştürerek limanlardaki gemilerde bunları takaslayarak elde edebilirsiniz Pirate Coin. Evet, kart videomuz bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Hala daha kafanıza takılan bir şeyler varsa yorumlar kısmında yazmaktan çekinmeyin. Aynı şekilde Discord adresimiz de aşağıda açıklamalar kısmında bulunuyor. Oraya gelerek de bana ulaşabilirsiniz Discord'dan. Dilediğiniz zaman yazabilirsiniz. Videomuz dediğim gibi bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.